Güneş sisteminde yaşayan tüm yaşam formlarına selam olsun. İnsanlar dahil. Arkadaşlar, Raşit Gökçe Mandacı YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her zaman olduğu gibi yeni bir video ile daha sizlerin karşısındayız. Biliyorsunuz her cumartesi GTA Vice City Definitive Edition'ın yeni bir bölümünü çekiyoruz. Bugün de yeni bir bölümle sizlerin karşısında olacağız. Her çarşamba GTA 3, her cumartesi GTA Vice City Definitive Edition'ın yeni bölümüyle sizlerin karşısındayız. Bunu her videonun başında söylüyorum. Bildirimlerinizi açarsanız valla <laughs> ben söylemeden de haberdar olabilirsiniz. Her neyse. Arkadaşlar, geçtiğimiz bölümde ne oldu hatırlayacaksınız. İki tane görev yapmıştık. Neydi bu iki görev? İlk görevde Avery Carrington'ın yanına gidiyorduk ve o yapılamaz denen, yapılamayan daha doğrusu birçok insanın yapamadığı helikopter görevini başarıyla gerçekleştiriyorduk. Gerçi ben de sonlarda bir tırstım orada, izleyen arkadaşlar bilirler. Koyamadım son bombayı ve az kalsın hani oyun fail olacak diye artık ciddi ciddi endişelenmeye başlamıştım. Oyun bir bug yaptı sandım. Her neyse, daha sonraki görevde de Albay Cortez'in yanına gittik ve bir Fransız kurye varmış. Bir çip anlaşması yapılıyormuş sanırım. O çipleri almak için ancak yanlışlıkla takip edilmişiz. Kurye kaçtı. Kuryeden çipleri biraz zor yol kullanarak aldık. Ardından da zor bir kovalamacayla zar zor çipleri albaya geri götürdük. Daha sonra da oyunumuzu kaydetmiştik. Bakalım bu bölümde neler yaşayacağız hep birlikte göreceğiz. Videoya başlamadan videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri de açarsanız hem bana yapabileceğiniz en büyük desteği yapmış olursunuz arkadaşlar, hem de bundan sonraki videoların karşınıza çıkma ihtimalini arttırmış olursunuz. Seriyi de beğendiyseniz şuraya koymuş olduğum oynatma listesine tıklayarak da tüm seriye erişebilirsiniz. Ben daha fazla konuşmayayım. Haydi bakalım oyunumuz başlasın. Evet arkadaşlar, oyunumuzu açtık. Şimdi tıklayalım bakalım. Başımıza neler gelecek birlikte görelim. Otomatik kaydı açmıyorum arkadaşlar. Çünkü oyuna yeni bir güncelleme geldi. O güncellemeyi de bir test etmek için, her şeyden önce oyun kasıyor mu kasmıyor mu bunu test etmek için biraz oynadım oyunu. Ve az önceki denememde, bu ilk çekimim değil şu anda. Yani oyunu açtığımda direkt kaldığım yerden devam ettiği için oyunu hani kaydı sıfırdan almayı ve oyunu işte bu şekilde manuel kayıttan devam ettirmeyi daha mantıklı ve doğru buldum diyeyim. Neyse bakalım, şimdi Cortez'in yanına gidelim. Görevlerini yapalım. Avery'nin görevleri şimdilik bitti. Şimdilik diyorum çünkü orada fark etmişsinizdir şey diyor. Hani bir önceki görevi izleyenler, bir önceki videoyu izleyenler biliyordur. Hani bir süreliğine şehirden ayrılacağım diye. Adam şu an şehirden ayrılmış vaziyette.
Geri gelir bakalım. Biz de o sırada Cortez'in görevini yapalım.
Tomas, I appreciate your coming. Forgive me for getting straight to business. Diaz has asked me to oversee a minor business transaction.
Let's hope it goes better than last time.
Which is why I thought of you, my friend. I've dropped some protection at the multi-story car park. Pick it up, then go and watch over Diaz's man at the drop-off. Gracias, amigo.
Diaz, huh? Apparently that angry midget runs this madhouse. Let's see what that creep has to do with things.
Evet arkadaşlar. Görevimizi aldık. Bu görev benim için çok özel bir görevdir. Ama bu özelliği anlatmadan önce geçtiğimiz bölümdeki hani Avery'den bahsetmiştim. Geçtiğimiz bölümde yaşanan teknik aksaklıktan ötürü özür dilerim. Yani görüntüm sesten bayağı sonra geldi ve bayağı kastı. Ancak oyun kayıt yaptığı için, yani oyunu kaydettiğim için görevi tekrardan oynayamadım. Bölümü tekrardan çekemedim. Bir de o bölümde <laughs> artist artist oyunun çözünürlüğü falan benim için önemlidir. İşte seyircilerim mutlu olsun falan diye edebiyat yaptıktan hemen sonra olması ayrı bir ikoniklik oldu. Özür diliyorum yani, öyle şeyler arada olabilir. Olmaması için gayret edeceğim. Sonuçta şurada da 2,5 aylık bir YouTuber'ım.
Hogging all the action, I see.
Look, you want to do something other than just shadowing me everywhere? Why don't you come along and show me if you're any use?
I might just do that. The name's Lance, by the way.
Tommy Vercetti, let's go.
Haydi bakalım, let's go. Şimdi bu görevin benim için neden özel olduğuna gelirsek arkadaşlar. <coughs> Arabanın motor sesini duyuyor musunuz? Duyanlar yoruma duyduk abi yazarsa ben de duyup duymadığınızı öğrenmiş olurum. Neyse.
Keep moving unless you want to see my finger.
Arkadaşlar, benim GTA Vice'de ilk yapamadığım görev, yani adam akıllı ilk yapamadığım, tıkandığım görev budur. Yapamadığım demek doğru olmaz. Çünkü Ken Rosenberg'in görevleri bitiyor biliyorsunuz. Bittikten sonra Avery'nin görevleri açılıyor. Golf görevini yapmakta çok zorlanmıştım. Ancak yani şans eseri yapmıştım. Yaptıktan sonra helikopter görevini hiç yapamadım zaten ki onda en büyük sorun biliyorsunuz klavye, kontroller. Geçtiğimiz bölüm dahi yapmakta bir ara bir zorlandım. Her neyse. O yüzden Cortez'in görevlerine kaydım. Ve yapamadığım ilk görev, yani takıldığım ilk görev bu görev olmuştu. Dedikten sonra evet Diaz geldi.
You must be Cortez's new gun.
Until more gainful opportunities arise. They'll be here any minute. We both better get a good vantage point.
Okay, I'll take the balcony, you get the roof across the yard.
Evet, balkona çıkalım bakalım. Şimdi o görevi bitsin veya vakit olursa da görevin olayını anlatacağım size. Hikayesini anlatacağım.
I take the whole family with me, man.
Ama bakalım şu nişangah kasacak mı? Orijinal GTA Vice City'de nişangah bozuktu biliyorsunuz.
Don't worry, man.
Bozuktur. Bakalım bozuk olacak mı olmayacak mı derken.
What do you mean?
Evet, Kübalılar geldi. Ben niye atladım?
Diaz's men are getting cut down!
Hemen çıkalım tekrar yukarı. Evet, bu araba da tamam. Ancak gelmeye devam ediyorlar. Kübalıların yeni kıyafet, Haitililerin de yeni kıyafetini beğendim bu arada. Kübalılar da değişmiş sanki de çok Kübalılar değişmemiş fazla. Evet.
It's the real deal.
Yazı bir şey olmasın da. Evet, yeni bir araba daha geldi.
Son of a bitch.
Taklayamadık. Şuraya çıksın hemen.
Tommy, I need...
Lenzona bakarken arkadan herifler
My money!
sıkıntı yarattı.
Don't just stand there, you pricks! Chase that dickhead down!
Koşalım. Radyoyu da kapattık. Evet, zor bir görev arkadaşlar. CTRL tuşuna ayarlayamamış olmak cidden beni zorlaştırıyor. Benim şimdi derken çantayı aldık. Evet arkadaşlar, oyunun yapamadığım, hani bu görevin de yapamadığım kısım da buydu. Arabaları temizlerdim böyle. Ancak bu herifler motorla kaçardı. Ben de motoru sürmeyi bilmezdim. Mutlaka bir yere çarpardım ve çarpınca oyun başarısız olurdu. Çok üzmüştür beni kaç kere hem de. Bu da böyle bir hikaye.
I live! Dickheads! <laughs> And it's all down to you. What is your name?
Tommy.
I see you soon, amigo, I think.
Shit, where's that guy Lance?
Evet.
Mission complete arkadaşlar. Şimdi size birazcık ikinci adadan da spoilerlar vereyim. Yani ikinci adada böyle arabalar var. Sanki oyun yeni çıkmış da anlatıyorum. Neyse ya, biliyorsanız da bilmiyormuş gibi yapın, heyecanlanın yani arkadaşlar. Sizin için o kadar bakın bir şeyler sunup anlatıyorum. Şimdi bunu anlatırken geleyim ben oyunun asıl hikayesine. Bu görevin. Fark ettiyseniz son iki bölümdür fazla bizim hani kaybolan paramızla alakalı bir görev yapmıyorduk. Ve en son biliyorsunuz bir cep telefonu araması gelmişti. Diaz'ın mallarına yeni alıcı buldum diye. Ve az önce biliyorsunuz bir anlaşma oldu. Cortez dedi ki dua edelim de yeni bir kaza olmasın. Aramaya cevap vereyim, devam edeceğim.
Tommy, it's Ricardo Diaz. I want to thank you for looking out for me, my man. I asked that prick Cortez, he said you're the real deal, my friend. Will you not come see me? I need a guy like you. All I have now is dickheads. Dickheads everywhere, yo. I make you real rich.
Bir de bize iş teklif ediyor bakın. O telefon kaydında yani anlaşmayı yapanın, anlaşmayı bozan Diaz olduğunu öğrenmiştik. Şimdi Diaz anlaşma yapınca gittik ve hani bir anlamda bu çok kıymetli oldu. Lens'le gittik ve gönül kazandık bir anlamda.
My compliments on a job well done, Mr. Teal. My client was very pleased. I have more work for you with a more hands-on approach. Your next job is taped under the phone.
Hadi bakalım yeni görevimizi yapalım. Evet, bu görevi mesela bilmeyeniniz yoktur arkadaşlar. Bu görev de çok eğlenceli ve oyunun ikon görevlerindendir bir anlamda. Orijinalinde bayan daha son sarışındı ya. O zaman daha güzeldi sanki. Bu halini çok beğenmedim. Dedikten sonra evet başlıyoruz. Güzel bir maceraya. O sırada da ben hem biraz güleyim, espri yapayım. Yapabildiğim kadar hem de hikayeyi anlatayım size. Gerçi büyük kısmını anlattım hani. Oyunun şu anda hani o görevin en büyük önemi hem Diaz'ın gözüne girmek hem de işte yeni bir anlaşma yapılıyor. Kendi yaşadığımız talihsizliği yaşamamak, yaşatmamak veyahut da acaba anlaşmayı kim sabote etmiş olabilir? Onun hakkında hani bilgi sahibi olmak için de üretilmiş bir görevdi arkadaşlar. Son derece önemli bir görev.
You in the super wave, Tommy.
Şimdi ablamızı yoldan çıkartacağız.
Help me!
Telefon görevlilerinin size şeyinden bahsetmiştim iyi kötü, hani birçok konunun bilinmezliğinden. Şimdi neden bu kadını öldürüyoruz bakın bilmiyor. Tam bir kiralık katil. İlk bölümde de istihbaratçı falan filan dedim böyle. <laughs> Orada bir hatam oldu yani. Ters dön. Tamam. Geçmiş olsun. Kadın öldü. Biz muhtemelen yani bu kadını arabada bayağı haşat olmuş. Güzel yapmışlar bu arada grafiği ha. Ve parlamayla falan baksanıza. Kömür rengi. Kıvılcımlar falan filan. Her neyse. Telefon görevlerinde de arkadaşlar hani baktığınız zaman dediğim gibi istihbaratçı da hani pek sayılmaz. Çünkü hani devletin sana verdiği görev bir anlamda neden falan sorgulama kültürü fazla var mı yok mu? Gerçi işin içinde de değilim ama bilmiyorum ve olduğunu pek zannetmiyorum diyeyim. Bu cahil halimle. Kiralık katiller de bir anlamda yani falan şeyi öldür, paranı al, neden öldürdüğüne bakma. O şekilde yani geçen işte öldürdüğümüz o pizzacı çocuk. Şimdi öldürdüğümüz bayan Dawson. Tabii akla gelen senaryo ne? Muhtemelen eşini aldattı. Fesat halinde. Aklıma gelen senaryo bu. Aldattığı için de bir kaza sonucu hayata gözlerini yumdu. Dedikten sonra evet ikinci adaya da geçti şu an arkadaşlar. Yani ara ada diyeyim. Bu ada da kilitli bir adadır normalde. Ben hiç gezdirmediğim için direkt senaryo usulü devam ettiğim için fazla hani bilmemeniz veyahut da böyle bir şey hissetmemiş olmanız normal. Hadi bakalım. Bir diğer görevle daha karşınızdayız.
Come on, baby, come on! Yeah! Yeah! Ah! Stupid horse! I'll chop your head off! Ah! Who is this thickhead?
Tommy Vercetti. You remember me.
Excuse me, I'm a little anxious. Never trust a goddamn horse! You do a good job. You work for me now.
I work for money.
As I said, amigo, you work for me now.
I work for money.
Shut up! Some Judas has betrayed me. He thinks I don't know how much money I should be making. But stealing 3% is as good as stealing 100%. No one does this to me. No one. You follow him from his apartment, and you see where he goes. Later, we will kill him.
This asshole thinks he can mess with me? If this is the best Vice City has to offer, this is gonna be easy.
Downtown'a gözüm takıldı şu an arkadaşlar. Çok güzel görünmüyor mu şuradan? Şu gökdelenlerden bahsediyorum. Orijinal GTA'da bu kadar güzel görünmüyordu sanki. Neyse. Atlayalım Infernus'a. Radyoyu da kapattık. Arkadaşlar ben bunu son görevde tekrar söyleyeceğim. Her görevde de muhtemelen refleksif olarak hatırlatacağım. GTA Vice City'nin görevlerini demişim, müziklerini, radyolarını dinleyin. Gerçekten. Ya ben kapatıyorum, içim acıyor ama siz bireyselde bunu dinleyebilirsiniz. Ben sizinle paylaşamam ama siz dinleyebilirsiniz. Bunu dedikten sonra az önce bir de Tommy çıktıktan sonra İngilizce bir şeyler konuştu. Benim İngilizcem fazla yok da tahminimi söyleyeyim sadece. İngilizce bilen arkadaşlar onun gerçeğini de söylerse eğer sayesinde öğrenmiş oluruz.
How'd you do that?
Yani sayenizde öğrenmiş oluruz eğer böyle bir yardımcı bulunursanız. Görevden çıktıktan sonra hani altyazısız kısımda This gonna be easy falan, sanırım Vice City'nin en büyük adamı buysa bunu indirmek kolay olacak tarzı bir şey yorumladım ben. Bilmiyorum ne kadar doğru. Pencereden bakalım, göz atacakmışız içeri. Atalım. İşimiz ne?
Move it or lose it, pal.
Oh, shit!
Evet. Arkadaşı gördük. Koşalım.
Loser!
Yakalayalım. Ben burada arkadaşlar mesela yine oyundaki yani cahilliğimden ilk oynadığım zamanlarda anlatmıştım ya Guardian Angels'ı, hani koruyucu melekler görevini zor yaptığımı. Zor yapardım.
Too slow, Granddad. You better keep on running, asshole!
Ve hiç oyunun arayüzlerini, ara birimlerini falan okumazdım. Mesela burada gitmek için Deparat yazısını bile Türkçe olmasına rağmen okuduğumda hayli bir geçti yani.
Comfortable, like a
Ben burayı normal koşuyla koşmaya çalıştım. Depar nasıl atılır onu bile bilmezdim yani. O kadar arayüzü okumaktan acizdim. Bir de geçtiğimiz bölüm ne yaptım size? Kitap okuyun arkadaşlar falan filan. Değil mi?
You better drive fast, freak.
Herif de ayrı cins. Tam Yahudi fark ediyorsanız. Şarjörü bitmesin diye bak az ateş ediyor herif ya.
Gidelim bakalım. Takibe devam edelim. Mahsus zikzak yapıyorum. Sıkmasın bize diye arkadaşlar. Sıkar çünkü yani.
Stupid piece of
Orijinalinde sıkıyordu yani. Veya lastiğe falan gelirse sıkıntı yani. Bak nasıl sıkıyor herif ya. Patlatacağım mı bizi hacı abi? Bak nasıl sıktı. Bir de adam işte ne diyordum? Yahudi oldu. Nereden belli arkadaşlar? Kalkıp %3 çalıyor herif ya. Belli olmasın falan filan. Az çalacak aklınca. Değil mi? Dedikten sonra heriflerin mekanında öğrenmiş bulunduk. Şimdi gel bakalım sen. Gel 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 senin. Ya şu CTRL tuşu. Şunu ayarlamadım.
No, go round.
Gel abi bakalım sen şimdi. Ha.
Stay away from me.
Bana ateş mi edeceksin sen? Şerefsiz herif. Bizi o kadar mahvetti. <laughs> Oyunumuzu kaydetmeye bununla gidelim bence. Lastik falan patlak ama hani çok bir sorun olacağını zannetmiyorum. O kadar koşturduk sonuçta. Öyle değil mi arkadaşlar? Arabayı. Neyse. Artık yetsin bence bu kadar. Gidelim kaydedelim. Önümüzdeki hafta güzel vurdu. Kaldığımız yerden devam ederiz. Ve evet, size bir kumsal sözüm vardı. Alın size kumsal arkadaşlar. Kumsaldan gidelim oyunumuzu kaydetmeye. Şu oyun cidden kendim bildim bileli hiçbir zaman etkileyiciliğini kaybetmemiştir benim gözümde. Çünkü Yani oynayanlar elbette bilecektir. Her anı renkli, hareketli, çekici, güzel. Baksanıza ya otellere. Şöyle size otel manzarası, Vice City manzarası. İleride bir gün YouTuber'lıktan parayı kırarsam Miami'ye gider, oradan da size bir vlog çekerim. Gerçi herkes yapıyor onu da. Şimdi gördüğünüz üzere. Neyse, bizim otelimize de geldik, Ocean View'e. Eyvah. Şimdi son bir dayak yakalanmamız yok mu? Polis ezmişiz. Neyse. Evet arkadaşlar, girelim şimdi içeri artık. Çok teşekkür ederim. İyi ki katıldınız, izlediniz. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz bir beğen tuşuna basıp kanala abone olup bildirimleri de açarsanız bana yapabileceğiniz en büyük desteği yapmış olursunuz arkadaşlar. GTA Vice City'nin gereksiz bilgilerini size anlatacağımı söylemiştim ama çalışmak için pek fırsatım olmadı. Ama çalışacağım ve bunu söyleyeceğim yani, emin olabilirsiniz. Yani GTA Vice City'den hoşlanan bir kızla karşılaşırsanız eğer sayemde onu düşürebileceksiniz. Hiç şüpheniz olmasın. Dedikten sonra abimiz de esniyor artık. Uykusu gelmiş, yazık günah. Oyunu ben kaydedeyim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyeyim. Hoşça kalın, esen kalın arkadaşlar. Spiker gibi oldu biraz ama. Tamam. Hadi bay bay.